Evet arkadaşlar, bu videomuzda size Zorlu Enerji tarafından üretilen ve elektrikli araçların şarjı maksadıyla oluşturulan ünitelerden bahsedeceğim. ZES şarj ünitesi arkadaşlar. Arkadaşlar ZES Zorlu Enerji tarafından oluşturulmuş bir sistem. Zorlu Enerji Solution diye geçiyor. Şu anda burada Wellburn Otel'deyiz. Başiskele'de. Yaklaşık 150 kilometrede bir şu anda Türkiye'deki otoyollarda bu sistem mevcut. Şarj istasyonları var. Ayrıca bu sistem için arkadaşlar ne yapıyoruz? ZES diye bir uygulama var. Arkadaşlar ZES uygulamasını Google Play Market'ten ya da iPhone Market'ten indiriyoruz. ZES'in içerisinde bu şarj istasyonlarının nerelerde konuşlu olduğu, müsaitlik durumları, daha sonra işte ola ki arızalı olur. Arızalı ise tabii müsait olarak gözükmüyor. Daha önceden randevu alabiliyorsunuz arkadaşlar gitmeden önce. Bununla ilgili detaylar mevcut. Bu uygulamada aynı zamanda otoyollarda nerede bulunduğu, işte benzinlik, AVM ya da yol üzerindeki ünitelerde nerede bulunduğunu görebiliyorsunuz. Örneğin ben şu an Kocaeli'deyim. Kocaeli'de 41 burada AVM'nin içerisinde bildiğim kadarıyla 4 tane şarj istasyonu var. Burada Wellburn Otel'de de şu an görüyorsunuz burada 1, 2 adet mevcut. Bunlar hızlı şarj ünitesi ve Vestel tarafından tamamıyla yerli olarak üretilmiş bir istasyon arkadaşlar. Böyle de şık tarz bir duruşu var. Birazdan şarj edeceğim aracıma. Evet arkadaşlar, bagajdaki gözden fişimizi aldık. Tabi her arabada aynı olmuyor. Farklı şeyler olabiliyor, girişler olabiliyor. Ona göre ZES'in farklı girişlerinde barındıran arkadaşlar şarj istasyonları da var. Bu hızlı şarj ünitesi. Bizim aracımız Smart EQ42. Smart'ın iki kişilik aracı. Bunu da yine aynı şekilde arkadaşlar buradan open'dan açıyoruz ve ünitemizi takıyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi ZES şarj ünitindeki istasyonundaki girişimiz de takılı. Burada aracımızdaki giriş de takılı. Evet arkadaşlar, şu an şarjımız başladı. Şarj etmenizin iki alternatifi var. Birincisi ZES kart ile şarj ediyorsunuz buradan okutarak. Bende ZES kart yok. Ben ne yaptım arkadaşlar? Kabloyu irtibatını yaptım aracımla beraber. Daha sonra buradaki ZES uygulaması üzerinden buradaki QR kodu okuttum. QR kodu okuttuğumda bana ekranda İstasyonun kendi bilgileri çıktı. Daha sonra benden kredi kartı bilgisini istedi arkadaşlar. Kredi kartım tanımlı değildi. ZES uygulamasına kredi kartımı tanımladım. Daha sonra tanımlamadan sonra bana şu saatler arasında rezervasyonunuz yapıldı diye mesaj geliyor ekrana. O mesaj üzerinden de şarj yapabilirsiniz diyor. Zaten benim aracımda şarja takılı olduğu için arkadaşlar şu an şarj başladı. Şarjın başladığını dış sesinden ve burada şu an zaten bir ses geliyor. Ondan anlıyorsunuz. Şu anda arkadaşlar şarj başladı. Yanda da talimat zaten mevcut. Başlangıçta QR kod okumayla ilgili bir sıkıntı yaşadım ama muhtemelen o telefonun şu an hava çok soğuk. Soğukluktan dolayı da olabilir. Şimdi aracın içine baktığımızda da arkadaşlar şu an göreceğiz burada. Evet, aracımızın şarjı %80'deydi arkadaşlar. Ben şarja taktım. Şu an şarj etme okey diyor. Fişin takılı olduğu gözüküyor. 80'den 82'ye şarjım çıktı. Bir de arkadaşlar ZES sistemi belli bir saat aralığında size yetki veriyor. Sanırım bana 23.59 yazdı bugün. Onun dışında eğer şarjdan çıkarmazsanız şarjı ceza uygulanır diye bir mesaj geliyor. Onu tam anlayamadım açıkçası. Yani şarjdan sökmeyince mi ceza uygulanıyor onu anlayamadım. Ama gayet başarılı buldum ben sistemi. İlk defa bir elektrikli aracı şarj ediyorum şu anda. Hızlı şarj bu araçta 1 saatte yaklaşık hızlı şarj oluyor. Ben size şu an 15 amper 10 kW şu andaki şarj hızım 10 kW gözüküyor. Aracımın %100'den %80'e düşmüştü şarj arkadaşlar. Şu an 82'de, yani çabuk da olacağını düşünüyorum. Bakalım. Kıymetli dostlarım, bir de şunu da göstereyim. Burada smartlarda şu anda şarj olduğu için burada depoda görüyorsunuz yeşil ışık. Şarj olduğunu gösteriyor. Burada depoda da işte 220 volt, 100 volt, 240 volt arası şarj. Bir de 400 volt da bildiğim kadarıyla şarjı var. Burada Rescue Card diyor depoda. Bu da onun QR kodu. Sanırım aracın tanımlaması ile ilgili. Şu anda şarj oluyoruz. Kablo uzunluğu yaklaşık 2,5-3 metre civarı arkadaşlar. Şarj bittikten sonra ben size smart aracımla %80 şarjdan 10 kW şarj gücüyle %80 şarjdan %100 şarjdan ne kadar zamanda geldiğimi görmüş olacağım ve size bunu bildireceğim arkadaşlar. Dostlar tam 15.00'da ben şarja başladım %80'le. Zaten şu an ekranda yaklaşık 15.30'da şarjınız fullenecek diye yol bilgisayarı gösteriyor. Şu anda saatim 15.05 06 yaklaşık. 15.05 düzeltiyorum. 5 dakikada %89 oldu. Şu an %9 doldu. Sanırım ben 15.30 olmadan dahi doldurmuş olacağımı düşünüyorum. Dostlar sizden istirhamım, elektrikli araç sahibi olursunuz ya da kullanırsanız bu ZES uygulamasını kullanırken mutlaka daha önceden gideceğiniz istasyonun müsait duruma bakın ve O müsaitlik durumunu gördükten sonra da istasyondaki cihaz tipine bakın arkadaşlar. Şimdi ZES'in kendi uygulamasında, daha doğrusu kendi istasyonlarında farklı fiş girişleri var. Siz kendi aracınızın fiş girişini bilin ve gittiğiniz istasyonda bunu görün. Ben gelmeden önce baktım. Bakmazsanız farklı bir fiş girişi olur. Daha sonra mağduriyet yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar özellikle ben de gelmeden önce dediğim gibi bakmıştım prize, prizin özelliğine. AC Type 2 diye geçiyor benim prizim. Bunu kontrol edin. Şimdi tabii piyasada elektrikli araçlar yavaş yavaş boy göstermeye başlayacak. Neden? Çünkü benzin ve dizelin dünyadaki kullanımı gittikçe düşecek bu enerji ihtiyaçlarından dolayı. Ve firmaların birçoğu özellikle 2025'ten sonra 2025-30 arası dizel ve benzinli araç üretimlerini yavaş yavaş azaltıp durduracaklar. O yüzden bunlar artık kaçınılmaz bir şekilde elektrikli araçlar trafikte olacaklar. ZES de yerli ve milli. İnşallah bizim TOGG'umuz da hayırlısıyla 2023'ten itibaren kendisini yollarda gösterecek. Milli yerli aracı binmek tabii ki her zaman için tercih sebebidir. İnşallah onunla yollarda başarılı bir şekilde göreceğiz. Tavsiyem bunun teknolojilerin daha geliştirilip daha iyi seviyelere getirilmesi. ZES zorlu enerji olarak şu anda hakikaten Türkiye'nin birçok noktasında faaliyet göstermekte. Şarj istasyonları kurmakta. Şu anda birçok insan belki bunun farkında değil ama neredeyse her gittiğiniz AVM'de otoparklarına baktığınızda ZES'in istasyonları var. Ben bu konuda özellikle şu son 5 yılda ZES'in zorlu enerjinin bu atağını çok yerinde buluyorum. İnşallah başka firmalara da bunlar artırılıp her köşe başında diye tabir edeyim artık şarj istasyonları olacak. Bu kaçınılmaz bir durum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 12. dakikadayım ve şarjım %93'te. Gördüğüm kadarıyla da ZES istasyonunda şu an şarj 5 kW olarak şu an 5 kW güçle şarj ediyorum. Anladığım kadarıyla herhalde depo aküler dolmaya başladıkça bu da düşüyor diye düşünüyorum. Şu an 8 amper ve 5 kW'a düştü arkadaşlar. Arkadaşlar ZES'te ayrıca ücretlendirmeyi görebiliyorsunuz. Yani 0.55 kuruş, 55 kuruşla 1 lira 15 kuruş arasında bir ücretlendirme var dakika başına. Bu da şöyle oluyor. Yani 7.4 kW'la 11 kW arası bir şarj hızı var arkadaşlar. Şarj gücü var daha doğrusu. Buna göre ücret değişiyor. Şu anda zaten ZES uygulamasına girdiğinizde şarj durumunu, ne kadar kilowatt elektrik kullandığınızı görüyorsunuz. Şarjı bitir dedikten sonra da ücretlendirme hesaplanıp ona göre okutmuş olduğunuz kredi kartınızdan kesilecek. Yani ben şu an şöyle düşünüyorum. Şu an şarj oluyor, dolmak üzere, %96'dayım. Yaklaşık bir 20 dakika yakın oldu herhalde. 0.55 kuruş dersek bir dakikasına, yarım saatte şarj olmuş olsa Yani 20 lira falan bir şey tutacak diye düşünüyorum. Bakalım ne tutacak bakalım. Yani biraz uygun mu yoksa şu son özellikle LPG benzin zamları falan oldu ya, mazot zamları. Bundan sonra Zorlu Enerji de buna zam yaptı diye biliyorum. Bir de arkadaşlar daha önce bu Zorlu Enerji'nin ilk kurulumunda şarj istasyonları ücretsizdi. Tabii yeni deneme aşaması falan ücretsizdi. Şu an piyasadaki elektrikli araç sayısı da arttı yani. Tabii etrafta çok görmesek de bu arttı. O yüzden paralı oldu tabii ki. Bakalım ne kadar fatura bedeli ödeyeceğiz. Ayrıca dediğim gibi benim soketim AC2 tip soket. Bir de DC soketler var arkadaşlar. Doğru akım soketler. Bunların ücretlendirmeleri biraz daha yüksek yani. Meblağları yüksek. AC soketlerin ücretlendirmeleri uygun gözüküyor şu an gördüğüm kadarıyla. Ayrıca arkadaşlar en başta demiş olduğum bu ceza sonlandırma olayına da açıklık getireyim arkadaşlar. Bana 15'te 23 arası şarj hakkı verdi ZES. Yani 8 saat. Yani diyor ki bana maksimum 8 saatte sen şarjını bitir diyor. Bitirmezsen de diyor şarjını diyor takılı bırakıp diyor yer işgal etme diyor. Çünkü diyor başkası da faydalansın. Olay buymuş arkadaşlar. Onu tam algılayamamıştım. Şimdi çözdüm olayı. Benim ZES uygulamasında şu an ana ekranda zaten bana şey diyor, 23'e kadar diyor şarjdan aracını sökmeniz lazım yoksa diyor ceza uygulanır diyor. Benim zaten çok düşük şu anda. Zaten maksimum Türkiye'deki araçların şu an çoğu 5 ya da 6 saatte bildiğim full şarj oluyor boş depoyla. Benim zaten yaklaşık yarım saatte şarjım da olacak diye düşünüyorum. Hali hazırda 27 dakika sürede şarjımız %80'den %99'a geldi. Şu an bana ZES uygulamasında 3.2 kW elektrik kullanmış olduğumu gösteriyor. Şarj sürem birazdan %100 olacağı için şarjı bitireceğim. Mütakiben de ona göre hesaplama yapıp benim kredi kartımdan ücreti kesecek. Şu an yaklaşık işte Smart EQ 42 Coupe aracımla yaklaşık %80'den %100'e, yani %20'lik bir şarjı yaklaşık 30 dakika sürede yaptım arkadaşlar. Şimdi bakalım %100 olduğunda bana ne diyecek gösterge. Menzilim 86 kilometre gösteriyor. Normalde bu aracın menzili 150 kilometre kadar. 86 gösteriyor. Bir de bu araçlarda klimayı falan açtığınız zaman bir anda bu düşme oluyor. Bu menzilde düşme oluyor arkadaşlar. Bu aracın 150 normalde ama şehir içinde herhalde 110 kilometre kadar kullanabileceğimi düşünüyorum. Ayrıca da kısmet olursa zaten aracın birkaç günlük deneyiminden sonra videosunu yayınlayacağım. Tam 31 dakika sürede, ben 31 dakika sürede aracımı %80'den %100'e şarj ettim. Yaklaşık şu anda bana uygulamada gözüken 3.4 kW 3.4 kWh saat elektrik kullandım. Arkadaşlar şu anda 3.5 kWh saat elektrik kullandım. Şarj sürem tam net olarak 33 dakika. Aracımı %80 şarjdan %100 şarja Taşımış oldum. 33 dakikalık sürede. 33 dakikalık sürede benden 18 lira 15 kuruşluk bir meblağ tahsil edildi. Onun mesajı da geldi arkadaşlar. ZES zaten detaylarda girdiğinizde sizin toplam ödemiş olduğunuz meblağı da çok güzel detaylı olarak her şeyi detaylı gösteriyor. Hiç yani akılda soru işareti kalacak bir şey yok. 18 lira 15 kuruş. Yani ben aracımı şu anda %20 şarj ettim arkadaşlar. %100 diyelim, 5 katı diyelim buna. 18 buna 20 çarpı 5 desek 100, yani 90 lira civarı bir meblağ ile aracı full şarj etmiş olurum. 90 lira. Bununla da 90 lirayla da şehir içi diyelim ki 100 kilometre gittiğimi düşünelim minimum. 150 menzil ama 100 yaptığımı düşünelim. Ne olur? 90 lirayla 100 kilometre gidiyorsanız ona göre işte hesaplayın. 90 kuruş bir elektrik yakmış oluyorsunuz. Yani bunun açıklaması, detayı sizin şeyi de sizde yani. Değerlendirmesi de size ait. Size bırakıyorum. Şu an anladığım kadarıyla biraz pahalıya geliyor. Ama fiyatlardan dolayı bu tabii ki. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Dediğim gibi Smart aracımın da videosunu 1-2 günlük bir deneyimden sonra yayınlayacağım. Takip edin. Takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar diliyorum. Bay bay.